O da Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklandı. Hemen onun detaylarını da ekranlara getirelim. Ocak ayı verisi 112.173 konut satıldı Ocak ayında. Ocak ayında bir önceki yılın aynı ayına göre, yani 2024'ün ocağına göre %39.7'lik bir artış var. Ve Ocak'ta 112.173 konut satıldı. Konut satış sayısının en fazla olduğu iller sırasıyla İstanbul, Ankara, İzmir oldu. En az olduğu illerse Ardahan, Bayburt ve Tunceli olarak kayıtlara geçti. İpotekli satışlara baktığımızda Ocak ayında 16.726 sayısı karşımıza çıkıyor. Geçen sene Ocak ayında ipotekli satışlar 5.915 olmuştu. Yani %182.8'lik bir artış var geçen senenin Ocak ayı ile kıyasladığımızda ipotekli satışlarda. Yine diğer satışlarda %28.3'lük bir artış var 2024'ün Ocak ayı ile kıyasladığımızda. İlk el satışlarına baktığımızda geçen sene Ocak ayında 80.308 konut satılırken 112.173 konut satıldı. Bunu ifade ettik ve artış %39.7 oranında. Toplamdı bu rakam. İlk el satışları 32.785 oldu. Bu Ocak'ta geçen sene Ocak ayında 25.263 satılmıştı. İlk el satışlarında da %29.8'lik bir artış var. İkinci el satışlarında da %44.2'lik bir artış olduğunu görüyoruz. Hemen hemen tüm kategorilerde konut satışlarında yükselişin olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Yabancılara Ocak ayında 1547 konut satışı gerçekleşti. Ocak ayında bir önceki yılın aynı ayına göre %24.9 oranında azalma var yabancılara yapılan satışlarda ve 1547 oldu. Konut satışları içinde yabancılara yapılan konut satışlarının payı %1.4 olarak gerçekleşti. Yabancılara yapılan konut satış sayısının en fazla olduğu illere baktığımızda 611 ile İstanbul ilk sırada, Antalya onu takip ediyor 469'la ve Mersin'de 3. sırada. Peki hangi ülke vatandaşı geliyor Türkiye'den ev alıyor? Uyruklarına baktığımızda en çok Rusya Federasyonu'ndan gelen var konut almak için. Onu da söylemiş olalım. İlk 10 ülkede Rusya, İran, Irak, Ukrayna, Almanya, Azerbaycan, Çin, Afganistan, Kazakistan, İngiltere var. Bunu da söyleyelim. Ocak 2025 konut satış istatistiklerinde yabancıya ilişkin son notlarda bu. Ocak ayında konut satışları %39.7 oranında bir önceki yılın aynı ayına göre arttı ve 112.173 oldu.
İpotekli konut satışlarındaki oran da %128'ler de oldukça önemli. Şimdi geçtiğimiz yıl tüm aslında işte kredi noktasında hani yüksek faizler ve kredi noktasında kısıtlamalar olmasına rağmen yine 1,5 milyona yakın bir konut satışını görmüş olduk. Burada yine 2025 yılında da Ocak ayında hızlı başlamış gibi görünüyoruz. %39'luk, %39.7'lik artış önemli bir artış geçen yıla göre. Şimdi tabii bir yandan biraz bankalarda çeşitli kampanyalar olduğunu görüyoruz. Biraz şirketlerin kampanyalar yaptığını görüyoruz. Önümüzdeki günlerde bazı şirketlerde yine kampanyalar olacağını, hatta işte emlak konut gibi ya da işte sosyal konut, emlak konutun da sosyal konut gibi işte TOKİ'nin de çeşitli kampanyalar yaparak devlet tarafının da bu işi biraz daha güçlendireceğini, bunun için hazırlıklar yapıldığını da duyuyoruz. Bunu tabii önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ama bir yandan tabii kentsel dönüşümün devam etmesi gereken, bir yandan deprem konutlarının inşa edildiği bir dönem var. Dolayısıyla biraz daha aslında deprem bölgesinde daha fazla ağırlık verildiği bir dönemden geçiyoruz. Burada konut ihtiyacı var mı? Var. Özellikle geçtiğimiz yıl biraz fırsatçıların da etkisiyle fiyatların oynaması ve konut arzıyla bunu beslemenin daha önemli olduğu ortaya çıktı. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde devletin de bu anlamda konut arzını destekleyici çeşitli adımları olacak gibi görünüyor. Bunu Mehmet Şimşek de açıklamıştı zaten. Özellikle sosyal konut anlamında. Bunun olduğu bölgelerde daha farklı bir tabloda karşımıza çıkabilir. Bir yandan da tabii faizler düşüyor. Faizlerin düşmesinin bankadaki kredilere de yansıması gerçekleştiği zaman daha fazla satışın da olabileceğini görebiliriz. Ama o ne zaman tabii bankaların kredilerine tam olarak yansıyacak ve bu ne zaman fiyatlara yansıyacak? Bunu biraz daha yılın sanki ikinci yarısında göreceğiz gibi görünüyor. Ama buna rağmen şu anda %39'luk artış oldukça önemli bir artış olduğunu söyleyelim.
Bu konuyu konuşmaya devam edelim. Bizlere TSKB Gayrimenkul Değerleme Genel Müdürü katılacak. Makbule Yönel Maya bizlerle birlikte olacak. Hoş geldiniz, merhabalar.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Geçen sene Ocak ayında 80.308 konut satılmıştı. Bu sene Ocak ayında 112.173 konut satıldı. Bu da %39.7'lik bir artışa tekabül ediyor. Bu artışı nasıl değerlendirirsiniz?
Yıla canlı başladığımızın bence de temel göstergesi 112 bin adet seviyesi. Çünkü verilerin açıklandığı 2013 yılından bugüne kadar biz Ocak ayında genelde 5 haneli sayıları, yani 100 bine kadar olan sayıları görmeye çok alışıktık. Bunun tek istisnası vardı 2020 yılı. 2020 yılında 113 bin adet seviyesiyle başlamıştı yıl Ocak ayında. Diğer yıllarda hep 100 bin altını görüyorduk. Dolayısıyla 2025 Ocak ayında 112 bin bandını görüyor olmak konut piyasasının alım-satım tarafında canlı olduğunun göstergesi. Nitekim toplam gayrimenkul satışlarına baktığımızda da 238 bin seviyelerinde Ocak ayında gayrimenkul el değiştirmesi gerçekleşmiş. Son 5 yıla baktığımızda bu adetlere ulaşan bir gayrimenkul el değiştirme adedi yok. Dolayısıyla son 5 yılında en yüksek gayrimenkul alım satımının yapıldığı ay Ocak ayı. Dolayısıyla burada hani veriler hem toplam gayrimenkul satışlarına baktığımızda hem de sadece konut satışlarına baktığımızda yılın canlı bir şekilde başladığını gösteriyor. İpotekli tarafta geçmiş yılla kıyasladığımızda önemli derecede bir hareketlilik var ama toplam içindeki paya baktığımızda %15'ler seviyesinde, yani toplam konut satışlarının %15 ipotekli şekilde yapılmış. Aslında burada da bir ivme var çünkü bunun geçtiğimiz yıl ortalaması %11'ler seviyesinde bitmişti. Eylül ayı itibarıyla birkaç bankada kampanyalar bile etkilemeye başlamıştı. Nitekim Ocak ayında da sanki bu kampanyaların ivmesinin hala devam ettiğini görüyoruz. Çünkü biz orada artık %10'lara o kadar alışmıştık ki %15 dahi iyi bir geçmiş yıl kıyasıyla iyi bir dönem olduğunu gösteriyor Ocak ayında. Tabii genel Türkiye ortalaması geçmiş dönem, uzun dönem serilere baktığımızda ipotekli satışların hala çok aşağılarda olduğunu söyleyebilirim. Oradaki genel ortalamamız %40 ile 45 bandıydı.
Burada Ocak satışlarında yabancının payı da %1.4 olmuş. Gerileme var. En fazla Rusya Federasyonu vatandaşlarına satılmış. Yabancı ayağını nasıl görüyorsunuz?
Tabii yabancı ayağı geçtiğimiz yıl itibarıyla da çok yavaşlamaya başlamıştı. Aynı trend bence azalarak devam ediyor. Burada işte 250 binden 400 bin dolara çıkması bir değişim dönemiydi. Sonraki dönemde yaşanan 6 Şubat depremleri, ondan sonraki süreçte dünyada bu anlamda rekabetin ve Golden Visa uygulamalarının artıyor olması gibi birçok etken aslında bizi yabancı alımları tarafında %2'nin altlarına getirdi. Hani bu rakamlar artık 2018 yılındaki işte vatandaşlık edinilmesi hakkındaki kanunun değişiklik yapılmadığı zamanlardaki ortalamalar. Demek ki artık o kanunsal, yasal düzenleme olarak değişikliğin bir piyasada bir karşılığının olmadığını göstergesi bence bu oranlar.
İlk evini alacaklara ilişkin bir kampanyanın olacağına yönelik öngörüler de var. Yakın dönemde buna ilişkin açıklamalar bekleniyor. Bu konut piyasasına nasıl sirayet eder? Sene sonu için öngörülerde bir farklılık beraberinde olur mu?
Aslında geçtiğimiz yıl itibariyle ilk defa konut sahibi olacaklar destekleniyordu ilave olarak. Yani sadece onlar destekleniyor hatta son bir yıldır. Dolayısıyla burada yeni olan açıklamalardan benim anladığım işte konut kredisi faiz oranlarının o tarafta ilk defa konut sahibi olacak kesim tarafında daha da düşürülerek kullandırılacak olması faiz indirimiyle birlikte. Bu piyasada bir hareket yaratır mı? Kesinlikle yaratır. İlk defa ev sahibi olacaklar. Çünkü biz bunu işte geçtiğimiz 3 aylık dönemde gördük. 2.89, 2.79 ilk defa ev sahibi olacaklar için bir hareket alanı yaratmıştı. Bizim işte değerleme şirketlerinin iş sayıları artmıştı. Özellikle o bankalarla çalışanlar tarafında. Dolayısıyla piyasada bir karşılığı olur. Ama toplam resmi değiştirir mi derseniz tabii Türkiye'de ev sahipliği oranının %56'lar seviyesine düştüğünü hepimiz biliyoruz. İşte %60-61'lerden geldi bu seviyelere. Dolayısıyla bu tarafta bir hareket alanı olmakla birlikte toplam resimde yani toplam satışlarda önemli miktarda katkı sağlamaz diye düşünüyorum. Çünkü o kesişim kümesine giren kitleyi bulmak da bir anlamda zor. Ama yine de bir karşılığı olacağını tahmin ediyorum.